Anavatanı Karadeniz olan Karayemiş Fransızlar tarafından Avrupa'ya taşınmıştır. Her şekilde üretilir ve her türlü toprakta yetişir. 1700 rakıma kadar çıkan bir ağaçtır. Ülkemizin çoğu yerinde görülür. Laz kirazı, Laz üzümü, Laz yemişi, tanal taflan gibi yöresel adları vardır. Karayemiş ağacı Karadeniz'in incisi olarak bilinir. Latince adı Prunus laurocerasus olan bu ağaç, dört mevsim yeşil kalabilen parlak yaprakları ve lezzetli meyveleriyle dikkat çeker. Karayemişin kırmızı siyaha çalan tatlı meyveleri, yüksek antioksidan içeriğiyle sağlık açısından büyük faydalar sağlar. Bu meyveler taze olarak tüketilebildiği gibi reçel, pekmez ve marmelat yapımında da kullanılır. Sağlıklı bir atıştırmalık olmasının yanı sıra ekonomik değeriyle de bölge halkı için önemli bir geçim kaynağıdır. Karayemiş ağacı nemli ve serin iklimleri sever. Bu nedenle Karadeniz kıyılarında verimli bir şekilde yetişir. Toprağın su tutma kapasitesinin yüksek olması ağacın daha iyi gelişmesini sağlar. Siz de bu muhteşem ağacı keşfedin ve bu mucizeden faydalanın.